Sanırım Amerika'nın maşallah dediği üç gün yaşamıyor.
Wonderful. I know you've not been feeling great, but it's good to see you in better health.
Papa Francis'in ölümünden çok kısa bir süre önce A B D Başkan Yardımcısı J D Vance böyle söylemişti. Papa Francis yirmi bir Nisan iki bin yirmi beşte hayatını kaybetti. Zamanında Katolik Kilisesi'nin yüzünü değiştiren adam olarak lanse edildiğinde dünya kısa süreli bir şaşkınlık yaşamıştı. Çünkü ilk kez Latin Amerikalı bir papa seçilmişti. Avrupa merkezli kilise geleneği sarsılmış ve Cizvit kökeniyle Vatikan'a farklı bir soluk getirmişti. Yani öyle diyebiliriz sanırım. Bunların hepsi kulağa heyecan verici geldi. Peki bu yeni dönem gerçekten yeniliklerle mi doluydu? Gelin beraber bir bakalım. Papa Francis'i anlamaya çalışırken çoğu kişi gözlerini Vatikan'a çeviriyor. Oysa asıl cevap Arjantin'in sokaklarında ve Cizvitlerin raflarında gizli. Çünkü o, Katolikliğin en kuralcı ama aynı zamanda en gerekirse uydururuzcu kolunun, yani Cizvitlerin bir mensubu. Francis'in sade yaşantısı, yoksullara olan ilgisi, retorikten uzak dili. Bunların hiçbiri sürpriz değil. Hepsi Cizvit el kitabından fırlamış gibi. Ama aynı öğretilerin daha ilgi çekici bir yanı var. Sağduyulu iletişim sanatı. Papa bu konuda usta bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Kimine göre bu bir bilgelik, kimine göre ise diplomatik bir soğukkanlılık. Belki de her ikisi. Francis'in hikayesine bakıldığında o da diğerleri gibi sistemin içinden geliyordu. Kilisenin her köşesini bilen, Vatikan bürokrasisinin şifrelerini çözen, Cizvit disipliniyle yoğrulmuş biri. Yani dışarıdan bakıldığında farklı bir figürdü ama içeride o da sistemin devamlılığını sağlayan adamlardandı yalnızca. Söylemleri hep alkış topluyor fakat içerikleri çoğunlukla belirsizliğin içinde yüzüyordu. Mesela L G B T ile ilgili söylediği "Tanrı herkesi sever, ben kimim ki yargılayayım" gibi ifadeler. Kapsayıcı gibi dursa da aslında hiçbir şeyi değiştirmeyecek kadar ölçülüydü. Suya sabuna dokunmadan ama bir yandan da ılımlı görünmeyi başararak yıllar geçiyordu. Papa Francis için diyebiliriz ki taviz vermeyi seven biriydi. Bu yüzden kilisenin tarihsel olarak sapkınlıklara karşı olan keskin duruşu zamanla yerini hoşgörü söylemlerine bırakmaya başladı.
Last year, you decided to allow Catholic priests to bless same-sex couples. That's a big change. Why?
Hayır, izin verdiğim şey birlikteliği kutsamak değildi. Bu yapılamaz çünkü bu bir ayin değil. Ama her bir kişiyi kutsamak, evet, kutsama herkes içindir. Herkes için. Eşcinsel türde bir birlikteliği kutsamak ise kilisenin yasalarına aykırıdır. Ancak her bir kişiyi kutsamak neden olmasın?
Eşcinsel evlilikler konusunda da benzer bir tutum vardı. Sanki bir tür pazarlık yapıyordu. Sizi dışlamıyorum ama öğretiyi de değiştirmiyorum. Yani bir yandan gökkuşağını pencereye astı ama kapıyı hiç aralamadı. Böylece hem muhafazakarları küstürmedi hem de modern dünyanın gözünde toleranslı kalabildi. Bu bir sağduyu muydu yoksa incelikle işlenen bir strateji mi? Francis'in en çok dikkat çeken yönlerinden biri de konuşmakla susmak arasında kurduğu o ince çizgiydi. Seçildiğinde Vatikan çocuk istismarı skandallarıyla çalkalanıyordu.
Hatırlatalım, on iki yıl öncesinden bahsediyoruz. Açıklamalar yapıldı, özürler dilendi, bazı papazlar görevden alındı. Ama asıl sorunla, yani kilisenin iç denetimsiz yapısıyla yüzleşmek yerine daha önce defalarca denenmiş bir strateji izlendi. Kurbanlara empati, faille mesafe ama sisteme dokunmayan bir tutum. Yani hesap sorulmuyor, sadece hesap verme süsü veriliyordu. Gelelim Francis'in uluslararası çıkışlarına. Trump Meksika sınırına duvar öreceğim dediğinde Papa da duvar ören Hristiyan olamaz dedi. Dedi ama dahası olmadı. Sembolik bir duruş olarak orada kaldı.
Some have suggested a barrier is immoral. Then why do wealthy politicians build walls, fences, and gates around their homes? They don't build walls because they hate the people on the outside, but because they love the people on the inside.
Vatikan'ın uluslararası ilişkilerdeki tutumu genellikle çatışmalardan kaçınmak, uzlaşma yolları aramak oldu. Trump'la aynı kareye girse de aralarındaki mesafe hiçbir zaman kapanmadı. Francis karşıtlık üretmek yerine mesafeyi korumayı tercih etti. İzini bırakacak kadar konuşmuştu ve bu yeterliydi. Papa'nın işgalci İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları hakkında kullandığı terör ifadesi de kesinlikle dikkat çekiciydi. Batı'nın sustuğu yerde Papa konuşmuştu ve bu çoğunluğa göre cesur bir duruştu. Ama bir dakika, bu aynı zamanda Katolik dünyasının eski reflekslerini de tekrarlayan bir ezberdi. Latin Amerika'daki Katolik devletlerin Filistin konusunda genellikle mazlumların yanında durma pozisyonunu benimsediği düşünülürse bu çıkışa alışıldık bir Vatikan politikası demek de mümkün. Yani mesele sadece cesaret değil, mirasa sadakat de olabilir. Hem tarihi pozisyonu bozmamış oluyorsunuz, hem de birkaç başlıkta ahlaki lider unvanınızı taze tutuyorsunuz. Bir taşla iki kuş, belki de üç. Sonuç olarak büyük bir dönüşüm umuduyla adımlar atılmış gibi görünse de sistemin derin kökleri yerinden oynamadı. Bu nedenle anlatılan köklü bir devrimin değil, ustalıkla sahneye konmuş, dikkatle dengelenmiş bir yenilenme tiyatrosunun hikayesidir. Değişen yalnızca diksiyon, metin ise aynı metin.